Gittiğimizde direkt beni yoğun bakım kapısının önüne götürdüler. Yoğun bakım kapısının önü benden önce herkes gitmiş. Herkes haberini almış. Annesi olarak en son ben almışım.
Birileri bayan olarak dışarıda ağlayabiliyor ama sen erkeksin, ağlayamıyorsun. Birilerine anlatıyorsun olayı, ağlayamıyorsun. Ağlaman gerekiyor, ağlayamıyorsun.
Yoğun bakım kapısının önünde tek dediğim şey on beş yıl önce sen bu çocuğu bana nasıl verdiysen gene sen vereceksin, senden istiyorum diye bağırdığımı biliyorum dedi. Ben Selma Sargın, kırk dört yaşındayım, ev hanımıyım, dört çocuk annesiyim. Ee, iki bin on beşin on yedi Eylül'ü akşam e, oğlum okula gitme kararı alıp hani sabah okul açılacaktı. Oğlum dedi ki bisikletle gideceğim. Ben o gün sanki hissetmişim gibi gitme bugün bisikletle, otobüsle git dediğim halde e, anne neden bana güvenmiyorsun? Ben sana güveniyorum ama annem dedim olabilir, ne olursun gitme, içimde kötü bir duygu var dediğim halde e, o gece sabaha karşı oğlumun e, yatağından sesler geldiğini fark ettim. Odasına gittiğimde oğlum neden uyumadın? Anne içimde değişik bir duygu var. Uyuyamıyorum dedi. Ben de okulun ilk günü ya annem, ondan olabilir mi? Yok değil anne. Farklı bir duygu, ben uyuyamıyorum dedi. Sabah oldu, sabah yediydi, kaldırdım, kahvaltısını hazırladım. Kahvaltıyı yaptı. Tam kapıdan çıkarken beni öptü. Anne hakkını helal et dedi. Sanki hissetmiş gibiydi. Ee, uğurladım, dışarıya çıktı, ayakkabısını giydi. Beni öptükten sonra ben dur bir harçlığını getireyim dediğimde e, içeriye gittim. Bir baktım oğlum tekrar ayakkabısını çıkarmış, koridora gelmiş. Anne belki son öpüşüm olur, bir daha öpebilir miyim dedi. Hissetmişti sanki olacakları. Beni tekrar öptü. Tekrar çıktı evden gitti. O gün saat üç civarı içimde bir daraltılar, bir sıkıntılar olmaya başladı. Bildim Beyan'a bir şey olacağını, sanki hissetmiştim. Arıyordum, telefonuna ulaşılmıyordu. Sürekli aradım, arka arkaya aradım ama ulaşamıyordum. Babasını aradım, Ahmet Bey, Taha'ya ulaşamıyorum. Bakmıyor telefonlara dedim. Babası o an meğer haberini almış, hastanedeymiş yanında.
Olay günü saat dört civarlarında beni bir polis aradı.
Acilen hastaneye gelmemi söyledi. Çocuğumuzun kaza yaptığını söyledi. Ben polise neyi var diye sorduğumda acil buraya gelin dedi. O az bir kilometre yol çok uzun geldi. Bitmemişti yol. Hastane vardığımda beni polisin direkt polisin yanına gittim. Polis beni çocuğumun acil e, kaza yaptığını ve yoğun bakımda olduğunu söyledi. Doktorla görüştük, görüştük ve doktor beni görüştürmedi. Yoğun bakımda beklememi söyledi. Biz o gün sabaha kadar yoğun bakımda bekledik. Çocuğumuzu görmedik.
Saat üç civarı aramaya başladım Taha'yı. Taha telefona cevap vermiyordu. Meğer o sıra okul çıkışı kamyonet çarpmış oğluma. Yanında da arkadaşı vardı.
Beyan Taha'mı saat on iki civarlarında falan görmek için bize elbise giydirdiler. İçeriye girdik yoğun bakımda. Herkes hastasının yanına gitti. Ben Taha'yı göremedim. Hasta bakıcısını çağırdım. Ben çocuğum nerede dedim. Dedi burada dedi. Ben çocuğumu tanıyamıyordum. Kafası, gözü şişti, renk duvar gibi bembeyazdı falan. Ve orada konuştum çocuğumla. Tabii tepki yoktu haliyle.
Gittiğimizde direkt beni yoğun bakım kapısının önüne götürdüler. Yoğun bakım kapısının önü benden önce herkes gitmiş. Herkes haberini almış. Annesi olarak en son ben almışım. Yoğun bakım kapısının önünde tek dediğim şey on beş yıl önce sen bu çocuğu bana nasıl verdiysen gene sen vereceksin, senden istiyorum diye bağırdığımı biliyorum dedim. Yaşamaz dediler. Kaza esnasında dalağı patlamıştı, ciğeri ezilmişti, leğen kemiği kırıktı, beynin yüzde sekseni hasar almıştı. Beyinde altı yerde beyin kanaması vardı. Doktorlar dedi ki biz ümidi kestik, yaşamayacak. Ee, yaşamayacak dediği çocuğu yaşadı. Dördüncü gün oldu. Dördüncü gün e, annesine gösterelim dediler. Yoğun bakıma soktular beni. Dördüncü gün girdiğimde e, hasta bakıcıya dedim ki hangisi benim hastam? Bakıyorum etrafa, kendi oğlumu tanıyamadım. Önünde duruyorsun ya abla dedi bana. Normalde bir buçuk dakikamız vardı. Bir buçuk dakika bol bol konuş dedi doktorlar. Sesinizi duysun, geldiğinizi hissetsin diye demişlerdi. Ben hiçbir kelime konuşmadım. Oğlum bile demedim. Çünkü benim oğlum değildi sanki. Orada yatan bir başkasıydı. Üç kafa var gibi, kafa şişmiş. Kaşları e, örneğin kafasına gelmiş gibi. E, yüzü çok değişikti. Baktım baktım bir buçuk dakika sonra çıktım. Çıktığımızda e, doktorlar dedi ki bugün ilacı kesiyoruz, artık uyanmasını bekleyeceğiz. Dört gündür uyuttuk dediler. İlacı kestikleri halde on altı gün uyudu. on altıncı gün bütün doktorlar toplandı, bizi yanına çağırdı. E, dediler ki oğlunuz bitkisel hayata girdi. Artık ömrü boyunca uyuyarak geçirecek. Makinalarınızı hazırlayın, evinizi bir hastaneye çevirin. Sadece odasında hasta yatağı ve cihazlar olsun. E, cihazlara bağlı olarak ömrü yettiği kadar geçirecek dediler. Ben o gün çok yıkılmıştım. Yani on altı gün uyumuştu. Ben sesini unutacağım derken ömür boyu uyuyacaktı artık. Gözlerini unutacağım derken <laughs> ömür boyu görmeyecektim artık.
O gün koştur koştur eve geldim. Tek yaptığım şeydi. Direkt abdest aldım. Kendimi salona kilitledim. Dedim kimseler girmeyecek dedim. Ondan sonra önce bağıra bağıra Selami Şahin'in bir şarkısı var. Özledim. Teninin kokusunu özledim. Özledim ben diye ağlamaya başladım. Sonra seccadeye yatıp saatlerce hiç secdeden kafamı kaldırmayarak o gün, yani bilmiyorum kaç saat orada durdum, ağlaya ağlaya ben senden istiyorum diye yalvardım. Bağıra bağıra istedim Allah'tan. Senden bekliyorum dedim. Doktorlardan değil, kendi merhemini süreceğim. Benim oğlum on beş yıl önce nasıl verdiysen gene vereceğim dedim.
Eve getirdik, doktor dedi ki evinize götürün, evde daha güzel tedavi yaparsınız sevgiyle. Ve e, Beyan'ı altı kişi fizyoterapistler geliyordu eve. Beyan'ı altı kişi ayakta tutmak için altı kişi mücadele ediyorduk. Eve üç tane fizyoterapist geliyordu. Güldürmek için çok şaklabanlar yaptık. Dayısı, ben, amcası, hele küçük kardeşi vardı Ayberk. Onlarla beraber çok mücadele edildi. Bu süreci bu kelimelerle anlatamıyorum aslında. Çok zaman ister. Gerçekten geçmiyordu o günler.
Anlatmadan geçemeyeceğim bir kardeşimiz var, Şirvan. Onu da katayım araya. Ee, oğlum kaza yapmadan bir buçuk yıl öncesi hastanede annemin tanıştığı bir Hakkari'li genç vardı. Benim oğlumun kaza yaptığını duyar duymaz Hakkari'den çıktı geldi. Abla sen üzülme, buna birlikte bakacağız. Biz birlikte ayağa kaldıracağız. Doktorlar ne derse desin. Hiçbiri olmayacak. Çünkü yürüyemeyecek, koşamayacak, sağ elini kullanamayacak, konuşamayacak. Hiçbir zaman tuvalet ihtiyacını kendi yapamayacak. Hayatı boyunca sontayla gezecek. Hayatı boyunca trakostomisi olacak. Hep bu şekilde dendi bize. Ama e, Şirvan'da bir baktık Kasım'ın on sekiziydi taburcu olduğumuz, elinde bir valiziyle çıktı geldi. Abla dedi, Taha ne zaman ayağa kalkarsa ben de o zaman gideceğim dedi. Birlikte bakacağız dedi. Sağ olsun. Ayrıca üç ayrı fizyoterapist tutmuştuk. İkisi bayan, biri erkek. Bir, bir dil terapisti, dört tane terapist geliyordu evimize. O dil terapistleri, fizyoterapistlerle ayağa kaldırmaya uğraşıyorduk. Fizyoterapistler günde üç tekrar, onar, tek, onar kez üç tekrar diyordu. Biz on değil belki elli belki yüz tekrar yapıyorduk. Çünkü sağ elini hiçbir zaman kullanamayacak. Açılırsa açılırsa kırk derece açılır dediler. Şu anda doksan derece açılıyor.
Yürüyemeyecek dediler, yürüyor. Ömrü boyunca sontayla dediler. Ben bebek gibi çişi öğrettim. Sontayı evde doktorlarından gizli çıkardım. Her gün gittim geldim çişi öğretmek için. altı ay sonra kontrolüne gittiğimizde doktoru şaşırdı. Ee, içeriye girdik. Taha Beyan dedi. Evet dedik. Baktı. Taha Beyan sen misin dedi. Şaşırdı. Sen nasıl bir annesin böyle baktın? altı ayda nasıl iyi ettin dedi. Ondan sonra baktı ki sontası yok. Bunun sontası nerede dedi. Hocam ben evde çıkarttım. Nasıl çıkartırsın dedi. Çıkarttım hocam. Ömür boyunca sontayla ne kadar olacak? Çünkü e, kanal genişliyordu artık, olmuyordu sontayla. Ben bunları beklerken çocuğumun hayatı daha da kötüye gidecekti. Mikrop kapacaktı, enfeksiyon kapacaktı diye hep bunları düşünüyordum. Ve gece uykum yoktu. Sabahlara kadar yoğun bakım hastasına nasıl bakılır? Hep bu araştırma içerisindeydim. Ne yedirilir, ne içirilir? Hep onun açısından hareket ediyorduk. Evde onun iyi olacağı yemekler yapılıyordu. Onun kullanacağı şekilde ortam ayarlanıyordu. Ona göre hayat düzenlemiştik. Güçlü bir aileydik aslında. Ee, diğeri on iki yaşındaydı ama baba rolünü almıştı evin. Babamız çünkü bizim pazarlamacıydı, hep şehir dışındaydı. Biz ona çok ağır yük verdik. O evin babasıydı.
Bugünlerin tekrar geçeceğine inanıyorduk yalnız. Allah'ın izniyle çok dualar edildi. Yaradan da izin verdi ve Beyan'ı ayağa kaldırmaya başardık. altı ay içinde biz çocuğu kendi başına ayakta durmaya başardık. Ve çok yardımı olan bizim bir çok sevdiğimiz, benim oğlum aya niyetinde bir şirvanımız vardı. O bir buçuk yıl bizde kaldı. Hakkını ödeyemeyiz onların.
on iki yaşındaydı ama koca yürekliydi. Babasını aratmadı. Bir hem abi oldu abisine hem baba oldu abisine. Çünkü baba hep yoldaydı. En ağır yükü farkında olmadan ona yüklemişiz biz. Hiç bunu fark etmedik biz. Onun büyük yetişkin gibi görüyorduk artık. Ayberk onu yap, Ayberk abini sırtına al, Ayberk abini kucağına al. Evde çünkü sıkılıyordu, odadan odaya gezdirmek istiyorduk. Sırtımıza alıp gezdiriyorduk Beyan'ı. Ya da odaları hatırlasın diye düşünüyorduk. Aynaların hepsini kapatmıştık gazeteyle. Kapatın dedim. Yoğun bakımdan çıkmadan önce anne ne olursunuz kapatın aynaları. Beyan kendini görürse korkar. Çünkü ben evladımı tanıyamıyordum ki. O kendini nasıl tanısın o aynaya bakarak?
on beş yaşında kaza yaptım. Motosiklet kazası, elektrikli motor. Şu an yirmi üç yaşındayım. Ağır konuşuyorum.
Hastaneden çıkardıktan sonra mecburen Ben yola gitmek zorunda kaldım. İş icabı, bakmam gereken çocuklarım vardı. Ve yolda o zaman geçmiyordu. Bir ara kendimle konuşuyordum. Ve dinliyordum kendimi. Neden böyle oldu diye hiçbir zaman sesli düşünmedim. Hep içimden düşündüm. Neden böyle oluyor diye. Kendimle konuşuyordum, dinliyordum. Artı çok büyük bir baskı vardı evimde. Zor baskı derken şu anlamda. Eşim var kendi başına, çocuklarım var. Ee, beyanı nasıl ayağa kaldıracağız? Bu süre nasıl geçecek? Bunları çok düşünüyordum. Müşterilerle konuşuyordum. Müşterilere bir de şu en kötü olay şey, her girdiğim müşteri de sordukları zaman, çünkü sevdikleri için soruyorlardı, anı tekrar yaşıyordum. O psikolojik çok zordu. Her girdiğim müşteriye cevap vermek zorundaydın. Çünkü sorulan sorulara cevap vermek zorundasın. Aynı olayları en az kırk bin kere, en az elli bin kere, belki defalarca, rakam belli değil ama anlatmak zorundaydım. Dik durmam gerekiyordu. Çok dirayetliydim, çok dua ediyordum. Ama içimde çok fırtınalar esiyordu. Anlatamıyorsun onu. Dışarıya vuramıyorsun. Birileri bayan olarak dışarıda ağlayabiliyor ama sen erkeksin, ağlayamıyorsun. Birilerine anlatıyorsun olayı, ağlayamıyorsun. Ağlaman gerekiyor, ağlayamıyorsun. Çok zordu.
Şey, bazı şeyleri de unutabiliyorum. Mesela bir olay oldu. Beş dakika sonra veya bir saat sonra unutuyorum.
Abim eskisine bakarak çok değişti. İlk zamanlar baston kullanıyordu. Ben tekerlekli sandalyede falan kafeye götürüyordum. E, şimdi yani kendi başına gidiyor, beni çağırıyor. Ben işten mesela çıkıyorum. Onun işten sonra yanına geçiyorum. Spora gidiyor. Mesela e, bir hocası var, Muhammed Hoca.
Aynen.
Muhammed Hoca abimi sağ kolu için, sağ ayağı için yardımcı oluyor.
Şu anda çok iyi. Kendi okuluna gidebiliyor, e, sporuna gidebiliyor, kendi işini kendi yapıyor. E, tüm yakınlarımızla, eşimizle, dostumuzla büyük bir destekle ayağa kaldırdık Allah'ın izniyle. Allah izin verdi de oldu. Kader gayrete aşıktır.
Acılarını çekip gözlerini silmiş insanları düşün. Paramparça düşün.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var, öyle günler var. İnan,
Başka?
Ee,
Boş ver. En sevdiğin film ne?
Kurtlar Vadisi.
Hep utancın karmaşında kaldık. Alkışlara kandık. Öyle yorgun öyle beter sabahlara kalktık. Bir hayal...